Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İzleyenler için sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Tabii. Ben Sanat Akademisi sanat yönetmeniyim. Ne kadar çok soru sormuşlar ya. Oyuncu olmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Yani öncelikle oyuncu mu olmak istiyorsun? Şöhret. Bunun bir kararını vermemiz lazım. Bu konuda da dürüst olmamız lazım. Tabii bu uzun bir konu ama ya mesele oyuncu olmaksa insanı ve toplumu iyi analiz etmeliyiz.
Şöhret olmaksa hocam mesele.
Yok, yok onu söyleyemem, hayır. Sanat Akademisi bir şeyler yapıyor ama siz ne yapıyorsunuz? Güzel soru. Biz Sanat Akademisi olarak birçok alanda eğitimler veriyoruz ve etkinlikler düzenliyoruz. Yani şimdiye kadar neler yaptınız derseniz aklıma gelenleri sayayım ben size. Nasrettin Hoca'yı yaptık, Paldır Güldür'ü yaptık, Çanakkale'yi yaptık. Yani sahne üstünde bunları yaptık. Konser soracak olursanız yaptığımız şeyler Barış Manço konseri, Dilden Dile gibi konserler verdik. Ya bunlar ilk aklıma gelen şeyler. Siz de bunların bir parçası olmak istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.
Bravo! Bravo!
Tamam, tamam. Güzel kapanış oldu. Tamam yeter. Güzel kapanış. Tamam.